Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir menajer ya da antrenör moduna hoş geldiniz. Kariyerini mi diyeyim, modu mu diyeyim bilmiyorum ama hoş geldiniz arkadaşlar. Borussia Dortmund'dan devam ediyoruz. FIFA 17 gelmeden önce mini bir seri yapmak istedim arkadaşlar. Çok hızlı bir seri olacak. Çok da hızlı ilerleyeceğiz. Ondan bütün maçları simüle ediyoruz ve derbi olan maçlarda ben kendim oynamaya çalışıyorum ve kaybediyorum tabii ki çoğunlukla, bilmiyorum ama bakalım artık nasıl gidecek. Bu bölümde ise Bayern Münih var arkadaşlar. Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Fazla bıdı bıdı yaptık. Hemen girelim ve bakalım ne var ne yokmuş arkadaşlar. Önce bir simüle maçımız var. Gördüğünüz üzere 7. sıradayız. Çok kötü bir <laughs> sıradayız şu an ama bakalım arkadaşlar. Bender kırmızı kart yemişti geçenki maçta. Onun yerine Hummels girebilir mi? Hummels hazırmış zaten. Hummels'ı alıyoruz. Bakalım başka kim var? Sanchez, sen gençsin koçum. Sen biraz dışarıda dur ha. Mkhitaryan girsin içeriye. Mor da pek atamadı ya. Şey alalım. Dur dur dur. Bizim Vardy vardı. Vardy neredesin? Vardy burada. Daha sakat be. Daha kurtulmadın mı? Vardy herhalde 6 ay mıydı? 3 ay mıydı? 2 ay mıydı? Sakat. Orada dursun bakalım. Geçenki bölümde dedi abi beni niye oynatmıyorsun diye ya. Allah'ım yarabbim. Sakat sakat adamı oynatacağım. Bilgiler geliyor. İptal edilmiş. Çoğunlukla şey arkadaşlar. Abi beni niye oynatmıyorsun falan filan falan filan. Geç bunu. Simulate. Hadi bakalım abi. Hadi Emre at. Daha atmadı ha. Emre daha gol atmadı. Daha atmadı. 5. maç mı? 6. maç herhalde bilmiyorum. Gol yedik abi. Geçenki bölüm 2-0 2-0 gidiyorduk. Burada gol yedik. İlk bölümde hadi bakalım kaç kaç bitecek maç. Güzel. Marco Reus attı. Bizim forvetlerden daha çok atıyor vallahi Reus. Moru çıkarttı, Ramos girdi. Hadi yavrum bir tane daha atın. Çok güzel be. Çok güzel. Onlarda bir sakatlık var ama bizde olmasın da. Aman ha. 2-1 öndeyiz. Hadi çok önemli. Çok önemli puan aldık arkadaşlar. Çok önemli. Bakın kaçıncı sıraya çıktık. 7. sıradaydık. 5. sıraya da çıktık. Görüyor musunuz? 5. sıraya çıktık arkadaşlar. Kaç puandayız? 43 puandayız arkadaşlar. Üstümüzdeki bayağı bir bizi geçmiş ama oraya yavaş yavaş yaklaşacağız. Çünkü lig bitmek üzere. Buralarda kalmamız lazım arkadaşlar. Çünkü Avrupa'da kupalara katılmamız için. Ofis ne diyor bakayım. Basın toplantısı diyor. Tamam geç onları. Ceza bitti. Kimin cezası bitmiş? Bender'in cezası bitmiş. Tamam o zaman. Hemen şöyle yapıyoruz. Bender gel buraya bakayım. Şöyle yapalım. Bender gel bakayım koçum buraya. Geldin. Seni de Sanchez'in yerine koyacağım. Emre. Valla kusura bakma ama senin yerine Ramos'u koyacağım oraya. Öyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü Bayern Münih'e karşı oynayacağız. Vardy sakat daha. Böyle olacak gibi arkadaşlar. Haydi bismillah. Maça gidiyoruz. İngiltere güncellemesi. Teknik direktör Türkiye'ye gelmiş. Dur ondan sonra bakarız. Haydi bismillah. Evimizde Bayern Münih'e karşı oynuyoruz arkadaşlar. Şuraya bakalım bir. Efsanevi. Bulutlu ama bulutlu yapma abi ya. Çok bulutlu. Yok yok yağmur da değil. Sana karlı yok abi. Hafif kar açık olacak. Açık. Açık açık. Haydi bismillah. İlk maçımızı, ilk oynadığımız maçı daha doğrusu kaybettik arkadaşlar Bayer Leverkusen'e geçenki bölümde. Bu bölümde ise Bayern Münih'e karşı oynuyoruz. Haydi bakalım.
Şu taraftara bak ya. Her maçta 50, 60, 80 bin kişi geliyor. Helal olsun yemin ederim. Takım böyle destekleyen taraftar görmedim. Her maç her maç. Yani en dandik maçta bile 30 bin kişi var be. Haydi bismillah arkadaşlar. Bayern Münih'e çok zorlu bir maç. Kagawa vay eski takımına karşı oynuyor. Vay seni kurnaz vay. Gel bakalım. Güzel oynuyorlar. Güzel geliyor. Çok güzel. Ramos yavaşsın ya Ramos. Yavaşsın. Tüh. Biraz daha hızlı olsa ama bu yan olsaydı o belki daha güzel bir pozisyon yakalayabilirdik arkadaşlar. Ama bu yan koş. Koş lan. Kaldır bir tarafını. Costa da çok iyi oyuncu. Bak Costa'yı da almak isterim ha. Vallahi Costa da çok iyi oyuncu. Uf çok pis geliyor. Al hele al. Koş lan. Abi 1-2 yaptık adam koşmadı be. Vallahi koşmadı. Bastır. Çok pis geliyorlar ha. Vallahi iyi oynuyorlar. Bastır Ramos. Alamadı. Rode'den güzel bir pas. Müller'den güzel bir orta. Uf be atıyordu yemin ediyorum atıyordu ha. Çok pis geldi. Yapıştır. Lewandowski. Lewandowski canımızı yakacak gibi gözüküyor ama. Haydi bakalım hayırlısı. Ramos. Kakamadın lan Kaka. Kakava mı? Kakava ne diyeyim adama? İsmini doğru düz bile telaffuz edemiyorum. Allah çok güzel geldi. Costa. Costa'dan enfes bir orta. Of lan yine atıyordu ya. İki pozisyon kaçırdı. Bizim savunma var ya. Berbat şu an. Hadi yavrum. Al şu topu. Helal. Ah Reus. Ah Reus. Efsanevi de çok zor be. Şunu profesyonel mi yapayım? Başka bir şey mi yapayım? Efsanevi abi. Mahvediyorlar bizi. Çok güzel. Ah Piszczek. Çok güzel. Piszczek çok güzel bir iyi bir savunma oyuncusu arkadaşlar. Costa da çok iyi ama. Of. Allah Kagawa. Eski takımda mı atacaksın? Aferin. Hadi ama bu yan. Lan abi gücünü göster biraz. Koş be. Yemin ederim 20 pace'im var gibi koşuyorsun ha. Yalan mı abi? Vallahi 20 pace var gibi koşuyor ya. Abi senin 90 lan. 90 plus 96 mı? 97 mi? Bilmiyorum kaç olduğunu. Biraz daha hızlı koşman lazım ya öbürlerine bakarak. Hadi Reus hadi. Ana yanından geçti. Ayıp lan Hummels. Bu takımda oynuyorsun diye böyle yaptın değil mi? Hiçbir şey yok hocam. Aa, şimdi asıl bana var. Anam hiçbir şey yok lan. İkimize de vermedi. Şuna bakar mısın?
Ah ama bu yan ya. Çok güzel bir pas. Hadi Hakan'ım. <laughs> Hakan o kadar yavaşsın ki. Topu durduruyorum, öbür tarafa geçeceğim. Top gitti, Hakan kaldı. Yok offside yok abi, yok ya, ne güzel geliyorduk. Yok offside. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Hadi. Al ana, yanından geçti lan. Al şunu. Çok güzel oynuyorlar. İzin vermeyin. Verdirmeyin. Oh, atıyordu. Atıyordu vallahi. Sokrates biraz daha iyi oyna koçum ya. İlk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Of çok kötü oldu bu. Arkadaşlar efsanevi zor mu bilmiyorum ya. Profesyonel mi indirsem? Bilmiyorum ki. Yoruma yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Anam lan Mangala oynuyor yemin ederim senden. Mkhitaryan geldi aldı işte. Ah abi lan koş koş durmasaydın keşke. Ah kaleci bile çalımlıyor. Yemin ederim kaleci bile çalımlıyor bizi. <laughs> Hadi ilk yarı bitti. İkinci yarıda Tomane'yi soksam bilmiyorum ki Ramos'un yerine. Biraz daha oynayalım da ondan sonra düşünürüz. Vur Hakan'ım, çok güzel vuruşlarım var. Ama bu yan bastır. Bastır. Bastırın yavrum koçum, hadi be bastırın be. Yoruldu lan bizimkiler, yoruldu vallahi yoruldu. Vermesin sakın. Koş. Bakkal gittik. Bakkala gittik, gel bakkaldan geri gel. Ekmek aldın mı? Gel gel gel. Allah geliyor. Durdurun şunu. Durdurun şunu. Durdur abi. Oha o neydi lan? <laughs> Ta nereye vurdu? Yuh. Yapıştır Burki. Yapıştır yapıştır yukarı git. Hadi biz de ama bu yan. Çok güzel. Hayır Ramos sen onu durduracaksın da. Ramos sende iş yok. Yemin ederim iş yok sende. Ramos'ta iş yok. Keşke satsaydım ya. Vallahi Ramos'ta iş yok ya. Çok yavaş abi. Çok yavaş, çok da güçsüz yani. Adam geldi vallahi hemen şey yaptı. Bastır. Ah alabilseydik çok güzel olurdu. Bastır. Al lan şunu. Al Ramos. Alamadı ya.
Koş. Mangala bu sende. Çok güzel. Çok güzel. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Baba adamların ayağına yapışmış yemin ederim. Oha. La abi yok hiçbir şey be. Ramos Tomane'yi değiştirmem lazım arkadaşlar. Ramos gel. Tomane gir. Başka var mı? Neyse böyle dursun. Böyle iyi, böyle iyi. Devam et. Şimdi şöyle bir orta yapsam. Yapıştır abi. Güzel bir orta. Yapıştır. Güzel geldik, olmadı be. Koman gelmiş ha. Koman roket gibi adam. Abi 66. dakikada 0-0 ya. Gol yemeyelim de. Aman. Gol yemeyelim de. Al şunu. Allah be. Alsaydım var ya çok güzel olacaktı. Adamlar var ya pozisyonu acayip güzel değiştiriyor. Var ya şuna bak ya. Daha demin öbür tarafta bastırıyorduk. Şimdi burada. Al şunu, çok güzel. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Çok güzel hareketler bunlar. Tomane'den güzel bir orta gelebilir mi? Tomane yap ortanı. Çok güzel bir orta Tomane. Tomane adamsın. Mkhitaryan yapıştır koçum. Yapıştır. Ah. Lan lan lan. Allah gaz gibi topa bakıyor. Allah'ım ya Rabbim. Gaz gibi topa baktı ya. Çok güzel. Ama bu yan koş. Ah Tomane yavaşsın koçum ya. Daha gelişmen lazım senin. Gerçi sadece 23, 22 mi? 23. Kaç yaşında hatırlamıyorum ama. Güzel bir orta yaptın ama gerisi gelmedi. Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok, yapma ya. Faulse bize. Aha bastır. Bastır Allah şunu. Allah şunu. <laughs> Ver lan. Ah Tomane güzel bastırdın. Helal. Ah be. Son 10 dakika arkadaşlar, gol yemeyelim aman ha. Devam et, devam et, devam et, devam et. Allah adam roket ya. Adam roket. Şuna bak şuna. Ama bu yan bak da biraz örnek al. Tamam çok güzel. Sokrates adam gibisin. Aha geliyor. Yapıştır. Çok güzel. Homos adamsın Homos. Çüş. Allah daha dönecek de. Allah'ını seversen daha dönecek de. <laughs> Tomane ne pas verdin abi. O neydi öyle? Tomane Allah'ın belası gol yedireceksin şimdi. Lan ne beddua okudum. Allah geliyor. No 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 no. Çok güzel. Korktum lan. Gol yemeyelim vallahi bak. 5. sıraya zaten gelmişiz. Adamlar bizi geriye gönderecek. Koş abi oraya pas verecek. Koş.
Ah. Alın şunu. 3 kişisiniz, alın lan. Dışarı dışarıda. Aman çok güzel. Kaç dakika verdi onu da görmedim ki. 2 dakika mı vermiş? Yapıştır koçum. Çok güzel. Aha lan bir izin ver bir gidelim ya. Bak 90'a çakıyordu topa. 0-0 bitti, aman gol yemeyelim de arkadaşlar. Güzel oldu diyebiliriz. Keşke yenilseydik daha güzel olurdu ama Bayern Münih'e karşı oynuyorsunuz arkadaşlar. Kolay değil. Bakalım şimdiki maçlarda kim kim var. 5. sırayı daha koruyoruz. Onlar 4. sıraya indi. Mainz'e karşı oynayacağız. Haydi bismillah diyoruz ve maçı başlatıyoruz. Abi hemen sarı kart yiyeyim. Aman sakatlık olmasın da. Hadi Mainz'e karşı oynuyorsun zaten lan. Hadi ya. Oo, ilk yarı 0-0 mı biter abi? Hadi. Hadi Dortmund hadi. Hadi yavrum. Lan hadi 20 dakika kaldı. Atın lan. 10 dakika. Yes! Mkhitaryan gol yedik lan. Sevinirken gol yedim yemin ediyorum. 2 dakika sonra gol. 6. sıraya indik ya. Olacak iş değil yemin ediyorum. Olacak iş değil be. Lan ne güzel gidiyorduk ya. Hadi koçum ya. Hadi be. Hadi. Savunma bak güzel. Bendir seni değiştirmem lazım. Çok güzel. Mkhitaryan güzel yine attı. Lütfen gol yemeyin. Lütfen lan biraz yukarılarda kalalım. Şu Avrupa Liglerine falan katıl. Şampiyonlar Ligi'ni unuttum. Avrupa Ligi'ne katıl be. Gol yedik yine. Allah belasını. Abi Hummels niye çıkartıyorsun ki? Forvet, forvet ver biraz ya. 1-1 bitecek. Not good, not good, not good. 5. sıraya çıktık ama arkadaşlar şu puan farkına baksana. 46 puan bizde. Bayern Münih 55 puanla kaldık burada be. 7. sıranın arasında bir fark var. Yani bir maç kaybetsek gittik yemin ediyorum. Hep güncelleme, güncelleme, güncelleme. Kim ötüyor? Vardy ötüyor. Vardy sen sakatsın oğlum. Alsan bile sakat değil misin sen Vardy? Emre Mor da sakatlanmış. Sanki çok oynadı da Emre Mor. Lan ne yaptım ya? Vardy gir bakalım hadi. Sakat sakat oynatacağım seni. Ha, Emre Mor sakatlandı zannettim lan. 62'ye çıkmış overall'ı. Sen gel buraya koçum. Emre Mor'u biraz bekleteceğim ya. Biraz dışarıda dursun o. Hadi Vardy bakalım. Gir bakalım. Hadi gel. Vardy bakalım neler gösterebilecek bize. Kim geliyor? Kime karşı oynuyoruz? Kaçıncı sırada ya? Wolfsburg'a mı karşı oynuyoruz şu an? Onlar herhalde birinci sırada yanlış hatırlamıyorsam. Of adamlar Bremen'miş aman. Vallahi Wolfsburg zannettim. Aman kaybetmeyelim arkadaşlar vallahi. Gitti yoksa ha. Gitti gitti. Avrupa maçları gitti. Hadi Vardy soktum seni. Hadi bakalım.
Ama bu yan 1-0 öndeyiz. Hadi Vardy. Hadi koçum. 2-1, 2-1 oldu. Vardy attı, güzel. 2-1 öndeyiz. Çok güzel. 3-1 yapın lan, biraz rahatlayayım vallahi bak. Abi savunmayı yine çıkar diyor. Salak salak hareketler yapıyor ya. Uf, 3-1. Rahat kazandık. Çok güzel. Hummels. Alaziz. 49 puandayız. 47 ve 45 puanlar arkadaşlar. Lig yavaş yavaş bitme noktasına geldiği için biraz şey yapmamız lazım Schalke'ye karşı. Abo. Abo. Schalke kaçıncı sırada? Aşağılarda herhalde. Obo, birinci sırada lan. Schalke. Abi ben bu maçı oynamayacağım. Kesin kaybederim. Ondan bunu simüle edeceğim ya. Vallahi simüle edeceğim. Son maçımız arkadaşlar. Bu bölüm son maçımız. Ondan sonra bir dahaki bölümlerde bakalım neler yapabileceğiz. Bir dahaki bölüme herhalde büyük ihtimal sezon biter. Çok güzel, bak kadar yan 1-0 öndeyiz. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi lan. Hadi. Lütfen. Allah belanızı. <laughs> Ah. Mkhitaryan çok güzel atıyor lan vallahi bak. Hadi Reus. Hadi. Ama bu yan. Vardy. Biriniz bir şey yapın. Reus'u çıkartıyor, Şahin'i sokar. Allah belanı vermesin senin. Ne biçim şeysin ya. Hadi oğlum 20 dakika. Ama böyle bitsin. Yenilmeyelim de. Hadi bir tane daha at. 83. dakikada gol yenir. Gol mu yenir abi ya? Bu kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Hamburg'a karşı oynayacağız. Adamlar aşağımızda ama. Abi ne biçim şeydi be. Güzel geldik geldik de son anda fos. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki antrenör bölümü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Bay bay.